Kız dışarı gönder.
Anneciğim, bizi biraz dışarıda bekler misin? Biz konuşalım.
Bunu düşürdün aşağıda.
Büyümüşsün Sefirin kızı.
Ya Sancar, her sene böyle diyorsun. Çoktan büyüdüm zaten. Son 5 seneden beri boyum uzamıyor. Gece. Gece. Seni de çok özledim ben. Sancar mektupta yazdı. Annen ölmüş. Çok üzüldüm gece. Benim de annem öldü biliyor musun?
Ne? Ne dedin?
Öldü annem.
Ne zaman?
Geçen sene biz buradan gittikten hemen sonra.
Niye mektuplarda bir şey demiyorsun kızım ya?
Sen üzül istemedin. O yüzden Akın abime de sakın Sancar'a bir şey söyleme dedim.
Olur mu öyle ya? Olur mu öyle? En azından bir Fatiha okurduk.
Elçilikteki Türkler okudu Fatiha. Bir de Yasuko var. O da Şinto tapınağında tanrılara dua etti annem için.
12.
Japon dini. Tokyo'ya taşındık ya biz.
De o... Yasuko mu Yamuko mu? O kim? Erkek mi?
Hı hı. Bizim elçilikte çalışıyor.
Of anam of of of! Of Norveçli İzlandalı sarı kafalar yetmedi bir de şimdi Allah'ın çekik gözlerini mi uğraşacağız kızım?
Sen kıskandın mı beni?
Kıskandın Pamuk var mı? Gidince o Yamuko'ya de ki...
Yazık o.
O Yamuko'ya de ki... Benim yavuklum var, yamukluk olmasın.
Yok ne demek?
Ne demek yakında evleneceğiz demek. Nişanlıyım ben de kızım. Ayağın denk alsın. Yaktırmasın bana Japonya ağzını burnunu kırdımının yamukosu.
Biz evlenecek miyiz? Sen evleneceğiz mi dedin?
Ya ne sandın Pamuk? Ya ne sandın? Biraz daha para biriktireyim. Babandan isteyeceğim seni. Vermez biliyorum. Ama ben de seni kaçırırım. Ama yine de sana davullu zurnalı düğün yaparım. Biriktiriyorum parasını.
Sen şimdi bana evlilik teklifi mi ediyorsun?
Ha. Ya ben öyle <laughs> ecnebiler gibi diz çöküp ben bir şey yapmam. Evlilik teklif etmem. Beni biliyorum ben bir tek zeybek oynarken diz çökerim. Zaten yüzük yok. Yüzüğün parası da yok. Ama beklerim versen.
Bundan nişan yüzüğü olmaz mı? Yarısı sende kalır, yarısı da bende.
Olmam.
Öpüşmeyecek miyiz? Hani nişanlandık ya.
Sefirin kızı. Söz. Evlendiğimiz gün o dudaklarda nefes almaya başlayacağım. Ama bil ki son nefesime kadar. Tek helalim sensin. Başkasından peydahladığın kızı bana mı yamamaya geldin?
O senin kızın.
Ben sana bir kere kandım sefirin kızı. Tekrar olmaz.
DNA testi yaptır.
Hiçbir halt yaptırmıyorum. Al kızını defol git buradan.
Beni yarı yolda bıraktığın gibi. Kendi kızını da yarı yolda bırakmazsın değil mi Sancar Efe?
Bak. Ben seni bırakmadım. Sen beni bıraktın.
Evlenen ben değilim.
Tabii ya. Bilerek yaptın. Özellikle düğün günüm bekledin. Seni unutmamı hazmedemedin.
Unuttun mu Sancar Efe?
Seni kapının önüne koyduktan sonra karımın koynuna gireceğim. Sence unuttun mu?
Kimin koynuna girersen gir. Ne düğünün ne karın ne de bana olan nefretin umurumda. Ben sana kızını getirdim.
Sus! Benim senden bir kızım yok. Benim bir kızım olacaksa beni odada bekleyen karımdan olacak. Anladın mı? Şimdi kızını al defol git buradan. Gel! Gel buraya! Gel!
Bırak annemi! Sancar Melek dur!
Yahya! Yahya!
Sancar bırak! Bırak dedim!
Abi.
Götür bunları havaalanına.
Abi bu saatte uçak yoktu.
O zaman bir otele götür.
Bizim otellerden birine mi?
Yahya nereye götürürsen götür. Al şunları gözümün önünden.
Gözünün önünden gitsem ne olacak? Bu yaptığınla yaşayabilecek misin?
Yahya götür lan şunları.
Gidelim mi?
Bırak! Efelik bu mu Sancar Efe? Kendi kızını reddetmek mi? O zaman tüküreyim senin efeliğine.
Gel! Bir daha sakın benim karşıma çıkma. Beni yaktığın gibi seni yakarım Sefirin kızı. Bak yemin olsun yakarım.
Keşke senin kızın olmasaydım.